Selamlar değerli dostlar. Oppo'da M M S mesajlarını nasıl engelleyebilirsiniz bunu göstereceğim. Şu anda aramalar uygulamasına girdiğimizde sağ üstteki üç noktaya gelip buradan ayarları seçeceğiz. Daha sonra engelle ve filtrele ve mesajları engellemeye geldiğimizde burada gördüğünüz gibi M M S mesajlarını engelle kısmı yer alıyor. Tiki seçtikten sonra burada engelleme kurallarını belirleyin diyor. Bilinmeyen numaralar ve burada, e, alt kısımda gördüğünüz gibi tüm numaralar kısmı yer alıyor. Burada sizler dilerseniz bilinmeyen numaraları veya tüm numaraları bu şekilde açtığınızda M M S mesajlarını engellemiş olacaksınız Oppo'da. Burada tiki kapatırsanız da tekrardan M M S mesajları gelmeye devam eder. Engeli kaldırmış olursunuz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız, yapamadığınız veya hata aldığınız herhangi bir kısım yer alıyorsa yorumlarda yazarsınız. Sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Umarım videomuz işinize yaramıştır, yararlı olmuştur. Bay bay.